Genç bir arkadaşımız. Evet. Nazmi Akkuş. Şöyle bir anlat gayrı kendiciğini.
Efendim ben Fethiye'liyim. Ee, İzmir Ege Üniversitesi'nde okuyorum konservatuvarda. Bugün e, sizlerle geldik buraya ve de çok memnun oldum geldiğime de. Tanıştığımızda memnun oldum buradaki insanlarla. Ee, yani e, atalarımızdan kalan e, eski türküleri, gelenekleri, görenekleri yaşatmaya çalışıyoruz.
Ola yürüdün yeter bizim olan be.
<laughs> Yürü.
Yürüdün yeter.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, şimdi bura yayla. Bu güzellikleri, bu çam ağaçları, üzümler, kirazlar var ama yemyeşil bir ortam var. Buraya herkes gelemez. Yaylalara gelemeyenler için bir sarı yaylam. Seni yaylayamadım alabahar kar iken.
Gurbet, gurbet, gurbet.
He? Bir gurbet çekelim de. Öyle onların dertlerine bir derman olalım. Gele gelemeyenler için.
Of, of. Sarda yaylamda seni de yaylayamadım. Yar olduğunu bileyim, sedir senin dileğin. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızın istemem, ufacık kızını ver bana. At olur da depmez mi? Yar olur da öpmez mi? Yarın öptüğü yerde de goncada güller bitmez mi?